Merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte hiç yoğrulmadan vakfıkebir ekmeği yapacağız. Vakfı kebir ekmeği biliyorsunuz Trabzon ekmeği. Ee, öncelikle malzemelerimizi sayalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kavrulmuş susam, on gram yani bir paket instant maya, yedi yüz elli milim su, ılık olacak yani çok da soğuk olmasın. bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker olacak ve bir kilo un, yani sekiz su bardağına tekabül ediyor arkadaşlar. Çünkü bir su bardak yüz yirmi beş grama falan tekabül ediyor sanırım. Şimdi bu malzemelerimizin hepsini öncelikle böyle büyük bir kabınızı alın önünüze. Şöyle hepsini teker teker alıyorum. Sırası önemli değil. Şu şekilde bütün malzemelerimi alıyorum. Suyumu da aldım.
yedi yüz elli milim su demiştik. Şöyle bir karıştırıyorum. Hiç yoğurmayacağız arkadaşlar. Direkt pratikçe. Bütün malzemeleri kattıktan sonra en son unumu alıyorum üzerine. Tahta kaşık ya da bu şekilde silikon bir kaşığınız varsa ona da harmanlayabilirsiniz. Şu şekilde karıştırıyorum. İyice malzemeleri karıştırdığınızdan emin olun. Yeterli. Şöyle. Şu şekilde karıştırdık. Bu kadar yeterli. Malzemeler birbirine geçti. Dediğim gibi hiç yoğurmuyoruz. Bunun özelliği bu. Yani yoğuramıyorum, ben yapamam diyorsanız bu tam sizlik bir tarif. Dediğim gibi vaktiniz varsa yirmi dört saat bekletin. O kadar vaktim yok diyorsanız on iki saat en az beklemesi gerekiyor. Ağzı kapaklı bir, e, kap seçerseniz daha iyi olacaktır. Çünkü şimdi ağzını kapatacağım. Ve sabah da hemen tenceremize alıp pişireceğiz. Biraz tabii ki tepsi mayası alacak. Ondan sonra da pişireceğiz. Bu şekilde dinlensin hamurumuz. Evet, tüm malzemelerimiz karıştığına göre artık kapağını kapatabilirim. Şu şekilde kapattım. Ve on iki saat ya da yirmi dört saat dinlenecek demiştik. Ben yirmi dört saat dinlendireceğim. Sabah da şeklini verip tepsi mayasını aldıktan sonra da fırınlıyoruz. Bu arada hamurumuzu buzdolabında dinlendiriyoruz arkadaşlar. Buzdolabına koyuyoruz. Sabah da çıkaracağız. Evet arkadaşlar, yirmi dört saat dinlenen hamurumuzu buzdolabından çıkarttık. Şu şekilde. Şimdi açıyoruz. Bakın ne güzel mayasını almış. Şu şekilde çıkarttık.
Şöyle aldım kalanı da. Şöyle yapıyoruz. Birazcık una batırırsanız spatulanın ucunu daha rahat toplanır. Şöyle yavaş yavaş kenarlardan. Kalanları sonra elinizle de toplayabilirsiniz. Şu şekilde ortaya topladım. Bakın arkadaşlar, böyle elastik bir kıvam alacak. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şöyle biraz tezgahıma şöyle un serpiyorum. Hamurumu buraya alıyorum. Dikkatli bir şekilde hamurumuzu indiriyoruz. Çok güzel kokuyor. Susam da olduğu için içinde. Şöyle aldım. Aldığım hamurumu unun da yardımıyla şöyle. Şimdi bunda önemli olan katlama. Bir katlama tekniği var. Şöyle alıyoruz içe doğru. Şöyle uzatıyorum ekmeğimi içe doğru. Şöyle uzatıyorum. İçe doğru alıyorum. Her köşesinden un yardımı alın. Elinize yapışmaması için. Çünkü hala yapışan bir hamur bu. Şöyle sündürerek. İçerisinde bunun lifler var. Lifleri koparmadan birazcık şöyle formunu vereceğiz. Katlama yönteminin de amacı içerisi ekmeğin böyle, e, balon balon göz göz olması için katlıyoruz. Şöyle sündürüyoruz ekmeğimizi. Koparmadan sündürebildiğiniz kadar sündürüyorsunuz. Şöyle. Bu işlemi birkaç kez yapın arkadaşlar. Ekmeğiniz göz göz olacak. Şöyle bir kez daha yapacağım. Son kez. Dediğim gibi lifleri koparmadan yapıyoruz. Çok fazla da Yoğurmadan şöyle katladım. Bu son kez katlamaydı. Bunu da şu şekilde ortaya topluyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Unumu serptim. Şu şekilde topladım. Çok fazla oynamayın hamurla. Şu şekilde bakın balon balon çok güzel. Sonra son olarak da şöyle yani yağlı kağıdımızı alıyoruz. Ekmeğimizi aldık. Yağlı kağıdı serdiğimiz şöyle tezgahın üzerine birazcık un sepeliyorum. Şimdi bunu tencerede pişireceğimiz için tencereyi fırında önceden ısıtmamız gerekiyor iki yüz elli derecede. Onun için şu an tencerede mayalandırmayacağım. Şimdi kalıp mayası aldıracağız. Onun için e, tencerenize uygun bir formda şöyle kase olur. Herhangi bir e, alternatif bir şey olabilir. Şöyle alıyorum hamurumu. Şimdi kalıp mayası olacak bu. Kalıp mayası alacağı için şöyle aldım. Bu şekilde yarım saat, e, evinizin ısısına göre bir saat de olabilir. Yani bir saati de bulabilir. Şu şekilde aldım. Kalıp mayası alacak, dinlenecek. Daha sonrasında da e, iki yüz elli derecede ısıtılmış. Ben şöyle bir çelik tencerede pişireceğim ekmeğimi. Sizinki döküm de olabilir. Herhangi bir e, yanmayacak bir tencere olsun. Bunun içine alacağız. Isıtılmış, iki yüz elli derecede ısıtılmış tenceremizin içine alacağız. Sonra çiziklerini atıp e, fırına geçecek. Şimdi dinleniyor arkadaşlar ekmeğimiz. Dediğim gibi e, yarım saat bir saat arası değişebilir evinizin ısısına göre. Evet arkadaşlar, ben bir saat dinlendirdim hamurumu. Şu şekilde kalıp mayasını aldı. Açıyorum poşeti. Bakın ne kadar nefis görünüyor. Şu şekilde poşetten çıkarıyorum. Şöyle hemen kenara aldım. Pişireceğim tenceremi aldım. Şöyle. Çok dikkatli tutun. Bir saniye. Şöyle tenceremin içine alıyorum. Bu şekilde aldıktan sonra şöyle suyumla, ne diyorduk? Ekmek her zaman nemi sever. O yüzden şöyle biraz nemlendiriyorum üstünü hemen ekmeğimin.
Sonra ben mısır unu kullanıyorum üzerinde. Siz normal un da serpebilirsiniz eğer mısır unu yoksa evinizde. Şöyle ektikten sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu sefer şu şekilde kesikler atmak istedim. Bakın ne güzel kabarmış. Mayasını güzel almış hamur. Şu şekilde. Bu arada e, tencerem de ısınmış. iki yüz elli derecede. Bilginiz olsun. Şimdi iki yüz elli derecede ısınmış fırınımıza tekrar gidiyoruz. E, kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaseye de su koyun. E, fırınınızın en alt kısmına koyacaksınız. Nem olması için, buhar olması için. Dediğim gibi iki yüz elli derecelik ısıtılmış fırında kapağı kapalı şekilde yarım saat pişiriyoruz. Evet, şimdi yarım saatte oldu. Kapağını alıyorum tenceremin. Dikkatli bir şekilde alalım. Şöyle çevireceğim. Üzerinden kapağını aldım. Bu şekilde bir yarım saat kırk dakika daha pişireceğiz arkadaşlar. Yine iki yüz elli derece. Suyu da alıyoruz içinden. Evet, havlu üzerine örtüp dinlendirdiğimiz ekmeğimizi iyice soğuduktan sonra şöyle doku testine geçelim artık. Şu şekilde. Bu arada kesmeden önce şöyle yüksekliğini anlayın diye şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle vurduğunuzda boş bir ses geliyorsa ekmeğiniz pişmiştir arkadaşlar. Şu şekilde keselim. Şu şekilde şöyle keselim. Şu şekilde göstereyim. Çok soğumasını bekleyemedim size içini göstermek için. Siz tamamen soğutun. Bir gece önceden yaparsanız şöyle yumuşacık pamuk gibi hiç yoğurmadan hazırladığımız vakfı kebir ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Sünger gibi olmuş. Şöyle göstereyim. İşte o katlama işlemini bu gözeneklerin olması için yapmıştık. Şu şekilde ekmeğimiz hazır. Tamamen soğumadığı için çok fazla kesmeyeceğim. Afiyet olsun.